Vergi Usul Kanunu'nun 435 ve 562 sıra nolu tebliğleri kapsamında ödeme ve elektronik para kuruluşlarına BSMV'ye tabi işlemlerinde fatura yerine geçmek üzere dekont düzenleme zorunluluğu getirilmiştir. 3.0 sürümümüz ile birlikte satış dağıtım, kasa ve banka modülleri üzerinden düzenlenen satış ve hizmet faturalarına dekont tipi belge seçeneği eklenmiştir. Dekont tipi belgeler hem ürün arayüzü üzerinden hem de dış kaynaklı veri aktarımlarıyla oluşturulabilmektedir. Örnek kaydımızı düzenleyerek kontrollerimizi yapalım. İşlemlerde kullanacağımız verilen hizmet kartımızı açıyoruz. Para transferleri işleminde hesaplanacak BSMV tutarı ek vergi kartı olarak tanımlanır. 3 nokta ile ek vergi kartlarımı açıyorum. BSMV tutarı olarak örnek %5 tanımlıyorum. Hizmet kartımıza ek vergi kartını seçerek kayıt ediyoruz. Satış faturalarından verilen hizmet faturamızı ekleyelim. Cari hesabımı seçiyorum ve firma mükellefiyetine göre fatura tipi e-fatura geliyor. Tanımladığımız hizmet kartımızı giriyorum. Birim fiyatımıza 1000 TL giriş yaptığımızda ek vergi uygulanarak KDV hesaplandı. Fatura net toplamımız da 1239 TL oluştu. Detaylar sekmesine dekont türü alanı eklendi. Ön değer seçiniz gelmektedir. E-Dekont kullanımı ihtiyari olduğundan ve gönderim altyapısı tamamlanmadığından dekont seçimini yapıyorum. Fatura sekmesine geçtiğimde dekont seçimi yaptığımdan hesaplamalar güncellenir. Fatura tipimiz kağıt fatura olarak güncellendi. KDV hesaplanmayarak birim fiyat ve ek vergi bedeli fatura toplamı olarak hesaplandı. Faturamızı kaydedelim. Satış faturaları browser'ından ve satış faturaları dökümü raporundan dekont faturalar listelensin seçeneği ile dekont tipindeki faturalarımızı listeleyebiliriz. Son işlem olarak faturamızı muhasebeleştirelim.
İlgili muhasebe fişimizi görüntülediğimizde belge detayı penceresinde belge türünün fatura yerine diğer ve dekont geldiğini görebiliriz.